Darbenin bir numarası ilan edilen bir kişi var. Ama araştırdığınızda dosyaları ayrıntılı bir şekilde araştırdım. Darbeyle falan alakasının olmadığı ortaya çıkıyor aslında. Bakın, kamera kayıtları var, H T S kayıtları var. Akın Öztürk üç Temmuz on beş Temmuz arasında bir İzmir Gümüldere'de kamp için izin almış. Orada tüm kayıtlar var. Fakat iddiaya, gizli tanık iddialarına göre yurtta sulh konseyinin yedi, sekiz, dokuz, on Temmuz'daki toplantılarına katılmış. Fakat o sırada İzmir'de. on beş Temmuz gününe geliyoruz. Kendisi Kore'den eşiyle dönmüş, vertigo, vertigo var eşinde, başı dönüyor. İzmir'den Akıncılar üssüne kızının, torununun olduğu yere gidiyor. Ve orada tatil kıyafetiyle gidiyor, tişörtüyle, pantolonuyla gündüz saatlerinde. Akşam oluyor ee, ve televizyonlardan darbe girişimi olduğunu görüyor. Ve her tarafı arıyor, ulaşamıyor. Saat yirmi üç kırk yedi. yirmi üç kırk yedide kendisini İstanbul'da Mehmet Şanver'in düğününde olan Abidin Ünal arıyor ve Akın Paşa, Akıncılar'da bir darbe teşebbüsü varmış. Sen yakınsındır oraya, git ve onlara müdahale et. Bu işten vazgeçsinler diyor. Tüm belgeler var. Ve kendisi de hemen Akıncılara hareket ediyor. Ve e, ardından da bu olayın doğru olduğuna dair bir genelkurmay bildirisini sunuyorum burada. yirmi bir Temmuz tarihli bir bildiri arkadaşlar. Bu bildiride diyor ki Abidin Ünal, Akın Öztürk'ü darbeyi e, bastırmak üzere, ikna etmek üzere o darbecileri Akıncılara davet etti. Şu bildiri, bakın, dikkatli bakın. Çünkü bu bildiri Genelkurmay sitesinden silindi arkadaşlar, silindi. Neden? Bir numara ilan edilen bir adamın temize çıkarmak istemedikleri için. Onu suçlu ilan etmek istiyorlar ya. Ama o gün B B C bunun haberini yaptı. Bakın, bakın arşive, B B C'de bu haber var ama Genelkurmay sitesi sildi. Daha sonra ne oluyor? Ee, Akın Öztürk diyor ki ben Akıncılara gittim. Hulusi Akar orada çay kahve içiyordu ve bana dedi ki Akın git şu darbecileri ikna et. Darbeye kalkışmışlar. Ben de ya serseri misiniz, manyak mısınız, nedir bu devirde darbe mi olur diyerek yüz kırk üçüncü filoya gittim, defalarca gittim geldim, kamera kayıtları da var, bu işten vazgeçin dedim. Ve e, en sonunda sabaha karşı saat altı sıraları, altı sıralarında darbenin bastırıldığı ortaya çıktı ve e, Mehmet Dişli ile Hulusi Akar Başbakanlığa helikopterle gittiler. Ve ben de gidecektim fakat e, Hulusi Akar bana dedi ki Akın, bunlar bir delilik yapabilir, darbe bastırıldı ama sen burada kal, duruma vaziyet et. Ve ardından e, ben Akıncılar'da kaldım. Hatta Genelkurmay ikinci Başkanı Yaşar Güler'i gidip ben kurtardım. Ee, ve Yaşar Güler'i kurtardığım anda o bana, komutanım biliyordum, sizin haberiniz olsa gelip beni bizi kurtarırsınız diye düşünüyordum dedi. Ve ardından e, Abidin Ünal, o da kendisine bizi, bütün oradaki komutanlara bizi Akın abi kurtardı sayesinde buradayız diyor. Ve ardından Öztürk kendi arabasını ve korumasını Abidin Ünal'a vererek onu e, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na gönderiyor. Ardından kendisi de Yaşar Güler'le beraber Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na gidiyor. Ve e, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda uzun bir süre oturup konuşuyorlar. Akşama Abidin Ünal'ı evine kendisi bırakıyor. Ve bakın, yani on altı Temmuz'un akşam saatleri olmuş. Abidin Ünal'ı evine bırakıyor. Gece kendisini davet ediyorlar, gel ifade ver diye ayağıyla gidiyor. Bu kişi mi darbenin bir numarası arkadaşlar? Tüm H T S ve kamera kayıtları var. Siz şimdi nasıl böyle bir bir numara ilan edebilirsiniz? on beş Temmuz üzerinde çok büyük şaibeler var. İşte size bütün delilleriyle anlatıyorum ve sekiz yıl sonra tekrar on beş Temmuz'u masaya yatırmak lazım. Harbiyeli öğrenciler, komutanlar, doktorlar, öğretmenler darbeci diye bu ülkede işlerinden atıldı, zindanlara atıldı. Ama gerçek çok başka.